Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz sizlere hemen söyleyeyim. Bugün ülke çarkı feleki yapıyoruz. Çarkıyı çevireceğiz. Hangi ülke gelirse o oyuncuyu koyacağız. Bu arada şu anki kadroya bakmayın. Bunu öylesine yani kolektif güç düşsün, taraflar boşalsın diye yaptım arkadaşlar. Buradaki çarkıyı çevireceğiz arkadaşlar. Siz sağ köşeden izleyeceksiniz çarkıyı. Ben sağ köşeye koyacağım. Çarkı feleği çevireceğiz ve nereye ne çıkarsa o ülkenin oyuncusunu koyacağız. Mesela kaleye diyelim İspanya çıktı. İspanya'dan bir kaleci koyacağız. Sağ beke Türkiye çıktı. Türkiye'den bir sağ bek koyacağız. Daha fazla oylamadan direkt olarak videoya geçelim arkadaşlar. Siz de sağ köşeden çarkı feleği izleyin. Ee, olmayan oyuncuları da transfer edeceğiz arkadaşlar. Bazıları kadroda olmayabilir. Onları da gidip alıp transfer edeceğiz. Kadromuzu koyacağız. Bakalım ne kadar kolektif gücümüz olacağız ve kolektif gücümüz olacak ve nasıl bir kadromuz olacak. dört üç üç kadrosu yapacağım arkadaşlar. Nasıl bir kadro olacak bakalım. Evet, şu an Çarkıfelek'te de kayda geçtik. Bismillahirrahmanirrahim. Döndürelim. Döndürelim bakalım. Nepal. Nepal çıktı arkadaşlar. Şimdi Nepal. Evet, en son İran'ı yapmıştık. İran'ı niye yapmıştık lan biz? Arkadaşlar Nepal diye bir ülke var mı? Nepal, Nepal, Nepal. Nepal hangi şeyde? Yani ben onu bile bilmiyorum ki. Nepal. Arkadaşlar ben bir Nepal'i bulayım, öyle geleyim. Biraz bekleyin. Arkadaşlar Nepal'den hiç oyuncu bulamadık. Gördüğünüz gibi hiç oyuncu çıkmadı Nepal'den. O yüzden şimdi çarkı tekrardan çevireceğiz. Nepal'i listeden eledik. Nepal çıktı. Arkadaşlar Nepal'i listeden eledik çünkü Nepal'de yani ne oyuncu var, ne bende Nepal'de oyuncu var, ne de Nepal'de transfer listesinde oyuncu var. Yani Nepal hiç futbolcu çıkarmamış herhalde. Şimdi tekrardan çeviriyoruz arkadaşlar. Bir kere daha döndürelim. Nepal çıkmadı. Bize de zaten ancak Nepal falan gelir. Ermenistan. Evet, yani Pakistan gelse şaşardım. Evet arkadaşlar, Ermenistan. Yani Allah'tan Pakistan gelmedi. Şimdi Ermenistan var mı bizde, hemen bakalım şuradan. Abi çok zor şeyler gelmiyor mu ya?
Takımlar. Ermenistan yok. Hemen o zaman şöyle yapıyoruz. Hemen transfer yerine gidiyoruz. Oraya bakıyoruz. Hani bu video biraz hızlı başlangıç oldu. Direkt hızlı hızlı başladım. İyi ki, çünkü yoksa çok uzayacak bu video yani futbolcuları bulmakla. Yani bir oluyor bir olmuyor. Bakalım Ermenistan'da futbolcu var mı? Var. Evet, şimdi bizim Ermenistan'dan da bir kaleci bulmamız lazım. Ama kaleci yok. Evet arkadaşlar, Ermenistan'da da kaleci yok. Yine koyamıyoruz. Bir türlü kaleciyi bulamadık. Nepal çıkmadı. Ermenistan çıkmadı. Şimdi bir kere daha çeviriyoruz. Ermenistan'ın da ortadan kaldı. Bu arada arkadaşlar e, yaptığımızı eliyoruz. Mesela Nepal çıktı ama ne yazık ki ne oyuncu çıkarabildik. Yani ne oyuncu çıkarabildik ne de oyuncu bulabildik. Ermenistan'da ne oyuncusu var ne de oyuncu çıkarabildik. Kalecimiz yok. O yüzden Ermenistan'da da şu an çıkardık listeden. Çarkıfelek'ten şu an iki ülke eksildi. Döndürüyoruz tekrardan. Bakalım. Güney Kore. Güney Kore. Güney Kore oyuncu var ama kale yok. Yine de ben bir bakayım. Evet, Güney Kore. Evet, Güney Kore'den Son var. Ama dediğim gibi kalecimiz yok. Güney Kore'den kalecimiz yok. Hemen kaleciyi transfer edelim. Boğazım ağrıyor bu arada arkadaşlar. Bazen <clears throat> suskunluğa da alabilirim. Bakalım bu sefer inşallah çıkar. Güney Kore. Bakalım, evet, kaleci. En yükseğini alıyoruz. yetmiş dört. otuz dört yaşında. on dört binimiz gitti. Evet, yetmiş dört liraya on dört binimiz gitti arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Hemen geç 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 geç. Hemen gidelim kadroya yerleştirelim bunu. Hemen kadroya yerleştirelim. Ligime gel. Oyun planına gir. Buraya gel ve kale. Gel bakalım. Evet. Kalecimizi hallettik. Şimdi evet arkadaşlar, Güney Kore'yi de ortadan kaldırıyoruz. Döndür. Bir kere daha döndürüyoruz. Bu sefer listemizde olan İtalya. S H B İtalya'dan geliyor. Evet. Avrupa'dan İtalya'ya sonunda güzel bir yerden oyuncumuz çıktı ama S H B İtalyan var mı? Var. Evet, S H B İtalyan var. Kalecimiz de var. S H B aynı şekilde buradan da var. Gördüğünüz gibi G F var bir tane. Militer. Evet, S H B çıkardık. İtalyan. Çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu. Şimdi İtalya'yı da ortadan kaldırıyoruz. Her ülkeden birer tane arkadaşlar. Her ülkeden birer tane oyuncu. Döndürüyoruz tekrardan. Neresi çıktı? Yine İran. İran'a baktık. İran'dan da oyuncu yok arkadaşlar. Bunu da ortadan kaldırıyoruz. İran'a bakmıştık bundan öncekinde. Bir kere daha döndürüyoruz. Pakistan. Evet arkadaşlar, Pakistan da yok. Pakistan ne bende var ne e, transferde var. Pakistan'a geçiyoruz. Şimdi tekrardan döndürelim. Hemen lige girelim. Oyun planına girelim ve bir kere daha döndürelim. Stoper sadece ikisini bulduk. Şimdi stoperi arıyoruz. Bakalım. Döndürelim, döndürelim. Arjantin. Stoper Arjantin. Elimizde bol bol olması lazım. Vatandaşlık bölge. Güney Amerika, Arjantin bitti, bitti. Evet, stoper Arjantin görüyorsunuz. Arjantin önümüzde bol bol var. Bir tanesini böyle buraya koyuyoruz. Evet, çok güzel. Çok güzel. Arjantin'in çıkması çok güzel. Böyle olsun, güzel olsun. Böyle takımlar çıksın, güzel olsun. Evet. Döndür. Hadi bakalım. Hadi bismillah. İkinci stoper de güzel yerden çıksın. Almanya. Almanya'dan var mı? Bilmiyorum. Stoper var mı? Oyuncumuz var da. Stoper var mı önemli olan? Şimdi hemen bakalım. Bence vardır ya. Witsel Belçikalıydı değil mi? Ah be. Bayern Münih'ten bir, iki, üç, dört, beş oyuncu var. Arsenal'dan var ama S L B O stoper ne yazık ki altmış beş olacak. Ne yazık ki düşük olacak. Yapacak bir şey yok. Kurallara uyacağız. Döndürelim bir kere daha. Bakalım neresi çıkacak. İspanya, S L B İspanya. İnşallah tahmin ettiğim oyuncu İspanya'dandır.
Hemen İspanya bu ara güzel yerler çıkmaya başladı. Ama şu an çıkan yerler aslında hücum taraflarına çıksa çok manyak bir kadro çıkacağına emin olurdum. Neyse böyle de çıkar belki. Evet, S L B şimdi. S L A var. S F G, S L B. Gel Jordi Alba. Jordi Alba. İspanya'yı da ortadan kaldırdık. Döndür. Döndür agam, döndür. Şimdi bu sefer D O S için. Filipinler. Filipinler. Bende yok büyük ihtimal Filipinler. Hatta ben Filipinlerin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Filipinler Afrika'da mıydı ya? Ha, burada. Evet, yok. O zaman ne yapıyoruz? Hemen transfere gidiyoruz. Hemen transfere gidiyoruz. Oradan bakıyoruz. Filipinler var mı yok mu? Şimdi sözleşme, standart oyuncu listesi, D O S. Bize D O S lazım. Pakistan değil. Filipinler. Evet, D O S var. altmış sekiz, yedi bin. yirmi dört yaşında. En üstteki hangisi onu alıyoruz arkadaşlar. Bu sözleşmede en üstte hangi takım varsa, yani hangi oyuncu varsa onu alıyoruz. Fotoğraftakine bak, oyundakine bak. Hoş geldin Zico. Ben de bir aralar Zico deyince Eze'yi hatırladım. Ben de bir aralar Eze vardı. Çok iyi bir oyuncuydu. İlk videolarımda görürsünüz zaten. Pardon, ilk videolarımda değil, diğer eski kanalımın ilk videolarında. Evet arkadaşlar, çevirmeye devam edelim ama önce şu Eze'yi yerine koyalım. Eze'yi yerine koyalım. Evet. Eze. Tamamdır. Çevirmeye devam. Filipinleri de ortadan kaldırdık. Döndür aga. Gö. Bu sefer Gö'ye. Hadi güzel bir şey. Birleşik Krallık. Birleşik Krallık neresi oluyordu lan? Bulayım hemen tekrardan devam edelim. Arkadaşlar Birleşik Krallık ne yazık ki oyunda yok. Yani ne yazık ki oyunda yok. O yüzden yeniden döndüreceğiz. Bakalım Yunanistan. Yunanistan. Yunanistan'da vardır ya bende. Yunanistan'da vardır yani bence. Yunanistan. Burada. Seçti. Nasıl yok be? Bende Yunan yok mu? Oha. Nasıl yok oğlum ya? Transfer edeceğiz. Yine para harcayacağız. Evet, bol bol para harcıyoruz bu sefer. G. Yunanistan. Evet arkadaşlar, burada en baştakini alacağız. Bayağı pahalı bir ağabeyimiz. Yani bana göre şu an pahalı çünkü çok bütçem yok. Hoş geldin. Takımsızmış zaten.
Evet. Bunu da kadroya koyalım. Sonra devam edelim çevirmeye. Bayağı uzun bir video oldu bu arada. Kısa olsun derken bayağı uzun bir video yaptık. Evet. Hemen bunu oradan kaldıralım. Çevirelim. Çevirelim bir daha. Güzel ve kolay bir şey olsun. Fransa çok güzel. Hemen vurayım sana hemen. Takım zaten Fransa milli takımı kaynıyor. O yüzden yani çok kolay. Bak kalecimiz bile var. Bak kaleci, stoper, e, S H B, S L A, forvet ne ararsan var ama ne yok bil bakalım. Gö yok. Gö var. Gö burada var. Evet, Gö burada var. Buradan hemen buraya koyuyoruz. Başka var mıydı? Başka yok. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da hallettik. Şimdi hemen bunu ortadan kaldıralım. Bir kere daha dönelim. Yine böyle güzel kolay bir şey çıksın. Artık ileride bu arada A B D. Şimdi S A'yı düzenleyeceğiz. Buralar tamam. Güney Amerika diyoruz. Amerika neredesin? A B D. Vardır ya bence. Oy sıktı artık. Nasıl yok ya? Elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, ev yok, bu yok. Böyle olmaz. Ne yapıyoruz? Yine bir sözleşme daha. Bir oyuncu daha alıyoruz buradan. Hemen şöyle hızlı bir şekilde filtreleyelim. S E A dedik, yani sağ kanat. Hemen şuradan ülkemizi seçelim. Gel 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 gel. A B D. Seç, bitti. Seç, tamam. on beş binmiş. Al, yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen bunu da kadroya yerleştirelim. Sonra kaldığımız yerden devam. Abi ben o kadar yabancı oyuncu aldım. Bu oyuncular nereden? Yani o kadar yabancı oyuncu var benim takımda. Nereden bu oyuncular? Nerenin oyuncusu? Evet. elli yediden elli ikiye düşüş yaşıyoruz. Forvet'e ve sol kanata güzel bir şey gerekiyor. Yedekleri video çekmeyelim. Yedekleri de göstereceğim. Vatikan. Arkadaşlar bulalım, dönelim hemen size tekrardan. Evet arkadaşlar, Vatikan'ı bulamadık. Vatikan'dan sonra Hindistan çevirdik. Hindistan çıktı, onu da bulamadık. Ardından Osmanlı çıktı. Osmanlı şu an ne alaka bilmiyorum. Osmanlı çıktı ama Osmanlı zaten şu an Türkiye olarak geçtikçe zaten Türkiye'de olduğu için Osmanlı'yı da geçtik. Yani üç ülke geçtik. En sonunda Belçika çıktı. Şimdi Belçika'dan bir forvet elimizde var mı? Ona bakacağız. Yani inşallah vardır. Evet, elimizde Belçika'dan bir forvet var ve o baba yiğit Batshuayi hocam. Batshuayi. Şimdi sol kanattayız. Son kaldı. Ondan sonra yedekleri dizeceğiz. Yedekleri bu arada video dışında dizeceğim arkadaşlar. Ben size göstereceğim dizdiğimde. Hemen çevirelim. Kanada. Kanada, Kanada, Kanada. Yine bir transfer kokusu alıyorum gibi demiştim. Ama ben demiştim. Söylemiştim sana. Söylemiştim. Ama ben demiştim. Söylemiştim. Ulan elimde o kadar oyuncu varken, o kadar ülke varken. Gidiyor hep nereler çıkıyor ya. Şaka gibi ya. Kanada, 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 Kanada. Evet, en başta Ali Ahmet var. <clears throat> Hoş geldin Ali Ahmet.
Evet arkadaşlar. Şimdi Ali Ahmet'i de koyalım. Ondan sonra ben size yedekleri sıralayayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, yedekleri de sıralayayım, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kadromuz hazır. Yedekleri ayarlamadım. Yedekler aynı böyle duruyor arkadaşlar. Kolektif güç iki bin altı yüz bir. Aynı şekilde bıraktım arkadaşlar. Kalede Güney Kore'den, sağ bekte İtalya'dan, stoperde Arjantin'den. Ee, bu nereliydi arkadaşlar? Diğer stoper Almanya. Diğeri İspanya, Fransa. Ee, bu neredendi? Bu neredendi? Bunu da unuttuk. Filipinler, Yunanistan, Amerika, Belçika ve Kanada. Evet arkadaşlar, bu şekildeyiz. Takımımız bu şekilde ve Antalya Spor'la oynayacağız arkadaşlar. Direkt olarak maça gidelim. En iyi oyuncu. Evet, başlangıç, amatör, orta seviye, profesyonel, en iyi oyuncu. En iyi oyuncu oynayacağız. En son en iyi oyuncu da kaybetmiştik bir maçı biliyorsunuz ki. Şu anda intikamımızı almak için oynayacağız arkadaşlar. En sonki maçın intikamını alacağız. Evet arkadaşlar. Karışık milli takım oyuncularıyla, karışık ülke takım oyuncularıyla arkadaşlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çark'ın seçtiği takımlarla maça başladık. Bakalım çark. Çarkı çevirdik ama öyle çok şey bir takımlar düşmedi, ülkeler düşmedi. Yani boşu boşuna da bize biraz para harcattı. Bakalım inşallah iş yapar. Bir de yani en iyi oyuncuda oynayacağız. Daha doğrusu oynuyoruz şu an. Bakalım bize nasıl bir başarı kazandıracak. Kazandıracak ya da maçı. En sonki maçı biliyorsunuz ki son dakika golüyle kaybettik. Sevinçlerini de gördünüz. İzleyenler varsa. Evet. Daha dakika on ikiye ilk golü yedik. Canımı sıkan şeyler geliyor. Batshuayi. Mike Batshuayi şut denemesi olmuyor. Jordi Alba. Jordi. Yerden niye yolluyorsun be oğlum?
Bundan bir önceki maçı yapma. Yapma. Jordi of çizgide, helal olsun. Bundan bir önceki maçı ya da belki bu videoyu daha erken atarım bilmiyorum ama arkadaşlar Sivas Spor maçında Ali Ahmet Sivas Spor maçında, yani Süper Lig karması maçında, pardon Süper Lig karması değil, milli takım karmasında, mesela bu çarkı felek ama bundan önce milli takım karması oynadık. Arkadaşlar milli takım karmasında Jordi Alba, hadi bakalım. Jordi orta, milli takım karmasında Sivas Spor'a karşı oynamıştık. Yani maç ilk başta bir sıfır oldu. Biz mi atmıştık? Onlar mı atmıştı? Daha sonra bir bir oldu. Ardından iki bir oldu. Ardından iki iki yaptım ben dakika seksen ikide. Dakika seksen ikide iki iki yaptım. Ve ben daha sekiz dakikamız var. üç iki yaparız derken dakika doksan artı beşte Sivas üç iki yaptı. Ve gözümün önünde öyle sevindiler ki o yüzden bu maç almam lazım ama bu maç oradan daha vasıf bir, daha vasıfsız bir takım kurduk. Gerçekten oradaki takım <laughs> buraya bakarak daha iyi yani. Yani gerçekten oradaki takım buraya bakarak daha iyi. Orası bayağı kötüydü ya. Pardon, burası bayağı kötüydü. Orası iyiydi. Ve burası çarkı çevirdik, ne çıkarsa şansımıza dedik. Çark da hiç bize gülmedi. Ama aslında şöyle ola-, olsaydı mesela kafamıza göre oyuncu seçip koysaydık. Mesela, e, Almanya çıktığında S L K falan doksan altı falan vardı yani öyle hatırlıyorum.
There will be one minute added time.
Ya da başka bir. Bu arada ilk yarı bir sıfır bitti. Yani koyabil başka yerlere koyma olsaydı onu da yaparız belki bir dahaki videoda. Daha güzel bir kadro çıkardı. Bunda yerlerine göre ayarladığımız için böyle çıkmış olabilir. Mesela İspanya'da falan gayet güzel oyuncular vardı ama yerine göre ayarladığımız için böyle oldu. Bir dahaki sefere farklı çekeriz. İkincisini çekeriz çok beğenilirse. Bu arada maç hala bir sıfır. Bunu döndürmemiz lazım. Orta geliyor. Bir kafa de kaleci Kenan Piriç.
Townsend. O Messi'li falan, Messi'li, Mbappe'li, Richarlison'lu takımla yenemediysek böyle daha zor olur. Bakacağız. Batshuayi, Rabiot ve gol geliyor. Beraberlik golü geliyor. bir bir beraberlik golü geliyor. Beraberlik golü geliyor. bir bir. Antalya bir, Galatasaray bir.
The goal scorer for Galatasaray after fifty-five minutes is number ninety, Adrien Rabiot.
Aferin be Rabiot. Çok güzel, çok güzel. Hadi iki. ikiyi de atalım. Jordi. Ali Ahmet. Kanada'da böyle isimler var mı ya? Ali bizim ismimiz ya. Abi yapmayın şunu ya. Gol attıktan sonra gol yemek nedir ya? Larsson. Şimdi bizim üç tane atmamız gerekiyor.
Goal! After sixty-two minutes is number ten, Substitution on the field, number eighty-one.
Şimdi bizim üç tane atmamız gerekiyor.
Coming on the field is number nine. The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Stop. Coach. Aferin, aferin, güzel. Oğlum ayağından niye kaçırıyorsun ya? Fatih Tekrar. Çok bir şey söyleyemiyorum.
Goal! After seventy-six minutes is number nine.
İki maçtır. İki maçtır kaybediyoruz.
Substitution on the field, number ten, number twenty-two. Coming on the field, number eight, number twelve.
Dörde atacaklar. Uf. Uf, çok sert girdi. Çok sert girdi. Çok sert girdi. Hareketlere bak. Çok sert girdi ya.
There will be five minutes added time.
üç iki. Bu nasıl çevirme lan? İyi lan. Amerikalı attı lan. Paolo Arriola Amerikalı attı. Güzel attı ama ha. Bak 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 bak. Santra'ya getiriyor, bırakıyor buraya. Güzel attı ama. Evet. Yine Antalya üç, Galatasaray iki. Yine Antalya üç, Galatasaray iki. Yine yenildik. Yine yenilgi, yine yenilgi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
They came, they saw, and they were sent packing.
Allah'a emanet. Daha çok videolar, bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtiniz.
Thank you everyone for your support today.
Bay bay.
You were more than